Evet sevgili yedinci sınıfı bitirip sekizinci sınıfa geçmiş olan değerli arkadaşlarımız, e, gireceğiniz bursluluk sınavının e, başarılı olması amacıyla iki bin yirmi bir yılında yapılmış olan bursluluk sınavının din kültürü branşının sorularını çözelim istedik. Şimdi şu anda sizler tabii sekizinci sınıf olduğunuz için bursluluk sınavında yedinci sınıfta işlemiş olduğunuz konulardan sorumlu olacaksınız. Bizler de bu iki bin yirmi bir yılında çıkmış olan soruları çözüp sizlere yardımcı olmak istedik. Videomuzu beğenir, aynı zamanda görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Soru kalıbında bize ne diyor? Bu metinde bahsedilen melekler aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle melekler hakkında bir takım bilgiler verelim. Ben bunu her zaman videolarımda söylüyorum. Soruları çözerken sadece cevap A'dır, B'dir geçiştirelim değil. Aynı zamanda olabilir belki anlatacağımız konulardan da sorular gelebilir. Onları kaçırmayalım. Şimdi arkadaşlar meleklerle ilgili bir takım bilgilerden bahsedelim. Öncelikle melekler nurdan yaratılmış olan varlıklardır. Ve melekler arkadaşlar asla günah işlemezler. Çünkü onlar sürekli olarak Allah'ın dediklerini yerine getiren, e, ruhani ve nurani varlıklardır. Arkadaşlar, arkadaşlar meleklerin cinsiyeti var mıdır? Tabii ki de meleklerin cinsiyetleri yoktur. Erkeklik ya da dişilik gibi özellikleri yok. Bu sebeple de arkadaşlar üreme durumları da söz konusu değildir. Meleklerin sayısı, meleklerin görevi, bunu sadece Allah bilir. Ee, biz bir takım meleklerden bahsediyoruz. İşte soru kalıbında bu meleklerden hangisi olduğunu sormuş. Şimdi bir de de torunun sorusuna yaptığımız en küçük iyiliği de kötülüğü de kaydetmekle görevli olan meleklerdir. Bizim gündelik hayatta iyilik ya da kötülük adına yapmış olduğumuz bütün davranışlar bir melek grubu tarafından yazılır. Hatta amel defterine yazılır. Bunu yazan melek grubu kiramen katibindir. Zaten arkadaşlar şuradaki katibin kelimesi katip kelimesinin çoğuludur. Katip ne demek? Yazıcı demek. Katibin de yazıcılar. Yani kiramen katibin bu yazıcı melekler grubunu ifade eder. beş, yani cevabımız C şıkkı olacak. B şıkkındaki münker nekir melekleri kabir hayatında insanoğluna bir takım sorular soracak olan meleklerdir. Hafaza melekleri de koruyucu melekler, rahmet melekleri iman etmiş olan kullara sürekli olarak dua eden, onların bağışlanmasını isteyen, yani iyilik melekleri de diyebiliriz. Gelelim yirmi ikinci soruya. Şimdi bu davranışların aşağıdaki ahlaki özelliklerin hangisine ulaşılamaz? Ee, otobüse binerken sırasını beklemek. Burada arkadaşlar e, bir nevi öz denetim vardır diyebiliriz. Ya da arkadaşlar müşteriye karşı dürüst olmak, işe zamanında gelmek. Şimdi bunları değerlendirdiğimizde acaba öz denetim, yardımseverlik, adalet ve sabır bunlardan hangisiyle ilişkilendirilemez?
Şimdi otobüse binerken kişinin sırasını beklemesi, acelecili olmaması, aynı zamanda sabır kavramıyla da ilişkilendirilebilir. Aceleci olmamak, sebat etmek, sabır yerine bazen sebat kelimesi kullanılır. Öz denetim de olabilir. Çünkü kişinin o anda kendini kontrol edebilmesi. Aynı zamanda e, işe zamanında gelmek, bu da daha çok yine öz denetimle alakalı arkadaşlar. E, bireyin kendini bu iş konusunda kontrol edebilmesiyle ilgili. Müşteriye karşı dürüst olmak, onu e, aldatmamak, e, bir nevi arkadaşlar adaletle ilgili, karşı tarafın hakkını yememekle ilgili. Ama yardımseverlik böyle bir ifade geçiyor mu? B şıkkı diyebiliriz. Herhangi bir ifade burada geçmiyor. Başkasına karşı yardımcı olmak. Gelelim yirmi üçüncü soruya. Bu metinde Peygamberimizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Peygamberimiz ailesine iyi davranır, akraba ve komşu hakkını gözetir, söz ve davranışlarına doğruluktan ayrılmaz. Vahiy almak mı? Hayır. Vahiy ne demekti? Peygamberlerin Allah'tan almış oldukları ilahi emir ve yasaklar. Metinde böyle ifade geçiyor mu? Tabii ki de hayır. Güzel ahlak olabilir mi? Evet. Buna bir şimdi bir tikimizi atalım. Son peygamber olmak mı? Hayır. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin son peygamber olması hasebiyle kendisi için kullandığımız bir kavram vardı. O neydi arkadaşlar? Hatemül Enbiya. Bakın bu çıkabilir. Belki önemli bir kavram. Enbiya kelimesi nebi kelimesinin çoğuludur. Hatem de son, mühür gibi anlamlara gelir. Hatemül Enbiya peygamberlerin sonuncusu demek ki Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Metinde peygamberin böyle bir özelliğinden de bahsetmiyor. Mucizelerle desteklenmesi metinde bu da geçmiyor. Demek ki cevabımız neymiş? B şıkkı. Gelelim yirmi dördüncü soruya. Yine arkadaşlar beşinci üniteyle ilgili bir soru. Mezhepler, din, din anlayışıyla ilgili. Şimdi bu metinden din anlayışıyla ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşamadığımızı bize soruyor. Din anlayışı farklı yaş, eğitim, kültür düzeyine sahip olan, farklı coğrafi şartlar ve zaman diliminde yaşayan insanların dünyayı algılama biçimlerini yorumlamasıyla oluşur. Din anlayışı neyle oluşmuş? Bu saydığımız bir takım kriterler var. Bunlarla oluşuyor. Şimdi din anlayışı vahiy kaynaklı ve evrensel midir? Hayır. Zaten ulaşamaz demiştir. De, demişiz. Cevap A şıkkı. Neden direkt A şıkkı? Bakın insanların algılama biçimi. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir kere vahiy kaynaklı değildir. Bu nedir bizzat? Bu insanidir. Yani beşeridir. İnsan ürünü olduğunu söyleyebiliriz. Diğerlerini okumaya bile gerek kalmadı. Gelelim yirmi beşinci soruya. Evet, bu bir uzun soruymuş. Bunu da yapıp videomuzu tamamlayalım. Buna göre öğrencilerin açıklamaları haccın hangi yönü ifade eder? Hac, umre, kurban ibadetini biz hangi ünitede görüyorduk? İkinci ünitede görüyorduk değil mi arkadaşlar?
Şimdi öğrenciler hac ibadetiyle ilgili bir takım açıklamalarda bulunmuş. Buna göre öğrencilerin açıklamalarının haccın hangi yönüyle ilgili erkek hacılar iki parçadan oluşan bir kıyafet giyer. Biz bu kıyafete ne diyorduk arkadaşlar? İhram, değil mi? Hacı adayları Safa ile Merve arasında yedi kez gidip gelerek say görevlerini yaparlar. Burada da say ibadeti ön planda. Hacılar telbiye duasını okuyarak Kabe'ye tavaf ederler. Bir tavaf var, bir telbiye duasından bahsediyoruz. Hacılar Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra Mina'da kurban kesip hac ibadetini tamamlarlar. Burada haccın hangi yönü var? Haccın nasıl yapılacağını bize anlatmış değil mi? Amacından, öneminden, faydalarından bahsetmiyor. Hac ibadeti yapılırken işte ihram elbisesi giymek, Safa ile Merve tepeleri arasında say ibadeti yapmak, telbiye duasını okuyarak tavaf yapmak, Arafat'ta vakfe, daha sonra kurban kesip hac ibadetini yerine getirirler. İşte hac ibadetinde bu kurban öncelikle e, taş dediğimiz şeytan taşlama var, baş dediğimiz kurban kesmek var. E, daha sonra tıraş dediğimiz ihram yasaklarının bittiği olay gerçekleşiyor. Ki bu haccın yapılış sırası, hac ibadeti bu başlı başına önemli bir konu. Bununla ilgili herhangi bir eksiğiniz var ise yorum kısmına hocam şu konuyla ilgili küçük bir dört beş dakikalık video çekebilir misiniz dediğinde ben o videoyu sizler için çekerim arkadaşlar. Şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda iki bin yirmi yılında yapılan videonun çözümünü yapacağız. iki bin yirmi iki yani geçen yılın yapılan videosunun çözümünü yaptık arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın.